Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, Allah sizlere sağlık versin. Evinize bereket versin, mutluluk versin, huzur versin diyelim, videomuza başlayalım. Arkadaşlar, şöyle komşumun evine geldim. Ormanların arada bir bahçesi var. Yaylalık evi var. Ekmek yapmaya geldim bugün. Ve oraya gelmişken dedim şöyle de bir güzellikleri çekeyim dedim. Kivi bahçesi var. Kivi bahçesini çekeyim dedim. Şöyle sizinle paylaşayım dedim. Arkadaşlar şöyle kocaman bir havuz var. Böyle alabildiğine. Kivi bahçesini suluyorlar. Ama gerçekten içinde balık da varmış aslında ama balık hiç gözükmüyor şu anda. Çok balık varmış içinde. 1000'e yakın balık varmış. Böyle çok kocaman. Biraz daha parlıyor arkadaşlar. Biraz parlak gözüküyor ama şöyle arkadaşlar çok büyük kocaman bir havuz böyle. Ama gerçekten çok kocaman. Şöyle yemyeşil içi de olmuş. Yemyeşil olmuş su arkadaşlar. Ama böyle bir aynı şey gibi. Suyun içi var ya, aynı resim gibi böyle bir güzel olmuş ki.
Balık da var.
Yemyeşil her tarafa. Selin Hanımcığım da var yanımda. Şöyle müthiş.
Babaanne.
Hele bir susun bakayım. Evet arkadaşlar şöyle su akıyor. Öbür taraftan da geliyor su. Çok güzel. Şöyle kivi ağaçları var. Hele burası zaten hep kivi burası. Göstereceğim Allah izin verirse. Evet gel. Selin gel buraya.
Ne diyormuş?
Şöyle kivileri göstereceğim kızım. Evet arkadaşlar. Gerçekten kivilere bayıldım. Maşallah maşallah. Allah vermiş kurban olduğum Allah. Adam da iyi bakmış.
Bak burada domates var.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Kivilerin dalı bu da şey kivi. Şöyle.
Kivi ağaçları.
Evet kiviler. Şöyle çok güzel ya. Allah'ım esirgesin ya Rabbim. Allah bakmış adamcağız. Tamam. Adam emek çekmiş, bakmış. Allah işlerini rast getirsin. Bol kazanç versin inşallah. Şöyle maşallah. Gel. Ya nereye gidiyorsun Selin? Gel.
Yeni bu şurada var.
Gel.
Yeni.
Tamam gel. Tamam.
Yeni.
Tamam vereceğim ben size. Evet çilek de varmış arkadaşlar.
Bak.
Şöyle çocuklar var yanımda.
Şurada bilek bilek var.
Çilek. Şöyle. Al.
Bilek olur mu?
Biri senin, biri Mahmud'un.
Bu böyle olur.
Hadi gelin.
Olur.
Gelin.
Olur mu?
Tamam. Gel gel. Gelin ben video çekeceğim, arkamdan geldiler. Allah'ım ya Rabbim. Ya ya Rabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar.
Yorul. Nefes de alamıyorum. Çok yorgunum arkadaşlar. Yorgun değilim. Rahatsızım. Şöyle.
Bak babaanne.
Allah verirse. Bırak oynama. Allah verirse veriyor arkadaşlar maşallah.
Bak şurada, şurada bak. Bak dedim burada, burada.
Şöyle. Evet, bahçenin içinde kocaman böyle aynı çiftlik gibi arkadaşlar. Tavuk yeri var. Yapmışlar mis gibi. Çok büyük. Allah'ım korusun. Allah'ım esirgesin maşallah maşallah. Allah'ım. Şöyle.
Baba bak.
Arkadaşlar eğer kivi ağacını görmeyenler, kivi ağacını bilmeyenler iyi oldu bu video. Böyle.
Bak. Bak oraya.
Şöyle. Güzel bakım yapmış adam.
Bak ama.
Şöyle top top. Şuna bakın. Şurada tavuklar. Arkadaşlar tavuklar var. Yine kivi ağaçları var içinde büyük kocaman. Şöyle yumurtlayan tavuklar var. Evet.
Yürü.
Arkadaşlar şöyle geçelim.
Tükürme. Yoksa kapat.
Şöyle benim minikler var.
Kapat.
Komşumuzun çocuğu, torunu. Benim Selin Hanım bir bana bakar mısın? Bir bay bay et bakalım.
Bay bay arkadaşım.
Ha? Gelin, hadi gelin.
Yürü, hadi gidiyoruz.
Evet gelin şu tavuklara da bakayım şu tarafta. Ayrı ayrı kapalı tavuklar. Buraya da kapatmışlar ama ne kapatmışlar bilmiyorum. Burada da tavuk gözüküyor bence. Ha, şöyle bak.
Ben de.
Burada da tavuk çok. Ha. Hadi gelin bakalım yanıma.
Ben de görmek istiyordum.
Gel gördün işte kaçtılar ama tavuklar. Hadi bakalım gelin. Şöyle arkadaşlar bahçenin içinde kocaman bahçe kivi bahçesi. Çok büyük çünkü kivi bahçesi. Maşallah. Hemen toplamaya başladı mı Cemil kardeş? Maşallah. Allah bereketini göstersin ya Rabbim. He, bereketli olsun inşallah. Bol kazanç versin Allah. Emek çektin, baktın. Allah'ın izniyle. Allah emeğini zak etmesin.
Bak kivi. Kivi büyümüş kivi.
Evet şöyle. Arkadaşlar.
Kivi ağacı bakın arkadaşlar.
Evet Selin'im bak gösteriyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kiviyi. Bak.
Bak bir de.
Evet. Şurada nasıl böyle böbrek gibi. Vallahi böbrek gibiymiş ha.
Kivi kivi.
Koyun böbreği gibi.
Evet.
Gel bırak kızım gel.
Koyun böbreği.
Aynen.
Bakın arkadaşlar koyun böbreği gibi ya.
Heye. Çok bilmiş şey.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Babaanne.
İşte her yer kivi.
Babaanne bir daha çilek koparsana, güzelmiş çilek.
Ne?
Çilek güzelmiş güzel.
Tamam, sonra gidip bakacağız. Şöyle arkadaşlar.
Hayır babaanne çok sevdim çilek.
Kivinin yaprakları da böyle asma yaprağına benziyor. Ama dilikli değil.
Babaanne çok güzel. Babaanne çok güzel çilek.
İşte şöyle.
Allah.
Müthiş müthiş. Çok güzel. Gel Pelin, Selin. Gel bir buraya. Gel aşkım. Ah, şöyle. Allah'ım korusun. Allah daha çok versin. Adam. Maşallah maşallah. Selin gel buraya. Gel anneciğim. Aha, şöyle. Kucak kucak vermiş Allah. O kadar vermiş maşallah. Çok tatlı ya, çok güzel. Hele böyle evin önünde. Her taraf bahçenin, evin her tarafı bahçe. Bahçe şey, kivi bahçesi arkadaşlar. O kadar çok güzel ki anlatamam. Top top. Şöyle. Kurban olduğum Allah. Arkadaşlar kivi, sebze, o kadar çok maşallah, o kadar çok şeyler var ki. Dikmiş ki. Koca bahçe, koca koca şöyle. Koca bahçe. Müthiş yani. Şöyle. Salkım salkım. Allah'ım kurban olduğum Allah. Her taraf gözünün alabildiği yer arkadaşlar. Her yer kivi. Her yer. Şöyle. Allah'ım korusun. Evet şöyle. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar kivi bahçesini. Bilmeyenler görsün dedim. En azından öğrenmiş olurlar. Ben de bilmezdim eskiden çünkü. Arkadaşlar bunun çiçeği o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bir güzel çiçeği var bunun. Öyle güzel kokusu var, öyle güzel kokusu var. Müthiş. Şöyle yerlere kadar kivi. Ay şöyle böbrek gibi, aynı koyun böbreği gibi, şuna bakın. Allah'ım ya Rabbim. Şu da aynen. Şunun da çok güzel bir şeyi var. Bak şöyle. Tam gösteremedim. Aha şöyle. Allah çeşit çeşit vermiş ya maşallah. Çeşit çeşit. Şöyle işçiler de var. Bugün kivi topluyorlar. Biraz da ekmek yaptık sabahtan beri komşuya. Bir de bahçeye gelmişken dedim video çekeyim dedim. Videoyu da çekiyorum.
Evet. Arkadaşlar gezecek olsam çok büyük bahçe. Çok inanamayacağınız kadar çok büyük. Maşallah. Şöyle. Allah'ım esirgesin kurban olduğum Allah. Şöyle. İnşallah güzel olmuştur arkadaşlar. Epeydir beri de video çekmeye çekmeye şey olduk. Video da çekemez olduk. Artık becerimiz de gitti. Bu hastalık beni mahvetti. Böyle işte. Şöyle. Gözümüzün alabildiği yer kivi bahçesi arkadaşlar. Kivi.
Bir daha istiyorsan bunu.
Aynı asma gibi. Asma yaprağı gibi yaprağı da. Şuraların dalı, bu da kivi maşallah.
Yok ya.
Şöyle.
Başka var mı?
Şöyle.
Yok mu?
Evet arkadaşlar. Komşumun kivi bahçesini paylaştım sizlerle. Kiviyi tanıtmaya çalıştım. Bilmeyenler için yani çok herkes biliyor da. Yani bilmeyen yok bence. Ama yine de bilmeyenlere dedim göstereyim.
Bunu yiyelim.
Çoğu arkadaşım daha önce kiviyi falan göstermiştim. Hiç görmedik demişlerdi. Ben dedim şöyle paylaşayım da arkadaşlarım görsün dedim. Bilmeyenler öğrenmiş olur. Şöyle. Ay kurban olduğum Allah'ım. Vermiş de vermiş maşallah. Bin kere maşallah. Evet arkadaşlar. Sizlere sevgiler saygılar gönderiyorum. Kivi bahçesinden. Sevgiler saygılar gönderiyorum. Aladağ, Mersin'in Aladağ köyünde yayla evlerinden bir yere geldim. Bir komşuma geldim. Gelmişken şöyle kivi bahçesini tanıtayım dedim. Sizlerle paylaşayım dedim. Sizlere sevgiler saygılar gönderiyorum Aladağ'dan. Selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize selamlar gönderiyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.